Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Arkadaşlar bugün genç bebek yetişkin challenge yapacağız. Şimdi buradan e, seçeceğiz kuramızla. Hangimize ne çıkarsa bakalım kutumuzda hangi yiyecekler çıkacak, onları yiyeceğiz. Peki ödülümüz ne olacak?
Ödülümüz şimdi kime ne gelirse en çabuk yiyen tabağın altındaki parayı alır. Ama kaç para bilmiyoruz. bir lira da olabilir, iki yüz lira da olabilir. O değişecek.
Hmm.
Okey mi?
Okey, başlayalım.
Başlayalım. Hadi bakalım.
Şimdi yiyeceklerimiz geldi. Yiyecekleri en önce yiyen tabağın altındaki parayı alır.
Bana genç gelmiş, sana yetişkin, bana bebek. Hasan'a bebek.
Hmm.
Hasan hadi yırttın.
İnşallah güzel bir şeydir ya.
Saçlarını düzeltelim. Hadi kaldıralım o zaman.
Kaldırıyoruz.
Kaldır Hasan. Oo, çiğ köfte. Oley!
Bana niye bu?
Oley!
Of ya. Bu yenir mi ya karnabahar?
Sen onu nasıl yiyeceksin? Ama o çiğ.
Evet çiğ.
Bu yenmez ki. Bana ne?
Ben nasıl yiyeceğim şimdi bunu?
İlk bitiren.
Değişelim mi?
He, değişelim.
Al sen senle değişelim. Ben yerim onu.
Hasan başladı. Başla. bir iki üç. Ama yiyor.
Ne?
De.
Hmm,
Boğazımı.
Çok çirkin.
Su yok mu?
İkinciye bir şey yok mu? Yemeyeceğim artık.
Bitti. Bitti ama şurada daha duruyor. Şurada birikti. Hasan ben kazandım ben. Ben kazandım.
Bu ne ya? Bir daha böyle şeyler koymayın.
elli lira.
Biz alamıyoruz mu?
Alamıyorsun tabii ki de. Alamıyorsun.
Alalım ya.
Onu ver. Onu ver. Zor yuttum. Vallahi zor yuttum.
Ama var. Sen niye zor yuttun ya? Karnabahar bana çıktı. Ve çiğ olarak.
Benim boğazımda kaldı diyorum. Ben çirkin mi dedim? Benim boğazımda hızlı yedim.
Tamam ama yani çiğ köfte bana gelse on tane yerdim. Ay ne mıymıysın ya. Versene.
Ha, veririm ha. Evet, o zaman ikinci yiyeceklerimiz gelsin.
Ha.
Hadi.
Bana ne geldi?
Yiyeceklerimiz geldi. Ne geldi Hasan? Yetişkin. Yes.
Bebek mi?
Yes.
Ben bebek miyim?
Açalım mı?
Açmasak.
Hasan açtı. <laughs> Patates. Çorba ama çok bu.
Bu ne ya? Ben bunu yemek istemiyorum. Hasan bu güzel mi? Bakar mısınız?
<laughs>
Muzlu mandalinalı armut. Mandalina hiç sevmem.
Tamam da şu, burada bir adaletsizlik var. Hasan'ın az, senin az, benim çok. Ben bunu nasıl bitireceğim?
Ama öyle.
Hasan başladı. Başla, başla.
Ya. Çok çirkin.
Burada bir adaletsizlik var. Benimki bitmiyor. Ben şimdiye kadar bitirirdim. Bak nasıl alıyorum. Bak bak bak. Ben yiyemeyeceğim.
Ben de yiyemeyeceğim. Kimse para alması olmuyor mu?
Ben ye yemem, daha dolu.
Tamam, en en fazla bitiren olsun bunda.
O zaman kimse alamaz. Kimse para alamaz.
Tamam, alamaz.
Kaç para var? elli mi? Sende niye yüz?
Yüz. Yüz.
Bende niye elli? Ha, bende de yüz.
Yüz.
Bende de yüzmüş. Ama olmadı. Al.
Ben niye yedim o zaman, hiç yemeseydim ya.
Al.
Hasan sen bitirebilirdin onu. Ne var anneciğim, şunları yiyeceksin böyle.
Şuna bak, bir, bir taneyi zor yedi.
Ağzımın tadı değişsin yani, yoksa ondan değil yani.
Şimdi yemeyecektin aslında. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Niye çıkarıyor? Ne oldu?
Ama bu kavanoz mamasını bebeklere nasıl yediriyorsunuz? Yedirmeyin gerçekten hiç.
Niye sen yedirmedin mi?
Yedirdin mi?
Yedirdin tabii.
<laughs>
O zaman sonrakine geçelim.
Geçelim. Ben kutumda küçük hissediyorum.
Ben büyük hissediyorum. Hasan sen büyük mü küçük mü? O da büyük hissediyor.
Hamdi Bey'i bağlayabilir miyiz?
Neyse bir bakayım, bir bakayım. Bebek küçük ama ben bebek istemiyordum ya.
Yetişkin.
Yetişkin güzel, sen niye yapıyorsun?
Değişelim bir kere ya. Ben bunu alayım, sen bunu al.
Hayır, sen o yetişkini sevmez.
Lütfen.
Hasan, Hasan bende bebek var. Bebek ister misin? Bunu mu istiyorsun? E aç o zaman, hadi aç. Ya bu ne ya?
Tamam. Huu, benimki çok güzel, benimki çok güzel.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle.
Ben bunu hiç açmayayım. Ben kaybederim zaten. La, adamda lahmacun var.
Hayır, yiyeceksin.
Bunda cips var.
Ben az önce yiyemem.
Yiyemem. Yiyemem. Ben
Ben az önce yiyemem dedim, yedim ama yedim. beş altı kaşık yedim.
ama ben ben para kazanmak istemiyorum. Ben para kazanmak istiyorum.
Bana ne? Hayır, öyle öyle bir şey yok.
Hayır. Hayır. Hayır.
Yapacaksın.
Dur Hasan dur.
Yapacaksın ya, yapacaksın, öyle bir şey yok.
Neden diyorum biliyor musun?
Neden diyorsun?
Çünkü ben yiyemeyeceğim. Boşu boşuna açıp bunu bozmak istemiyorum.
Hayır.
Bunu Hasan yer.
Onları Hasan yer. Yine yer. Hasan onu.
Hayır, açıldı mı yemez.
Hayır. Bittikten sonra video yer Hasan onu.
Ben yiyemem.
Öyle.
Gerçi bir tane bile yiyemem.
Hayır.
Tamam.
Ben az önce yedim. beş altı kaşık yedim, gördünüz.
İyi tamam. Tamam. Ben açayım o zaman, önce bekleyin bir bekleyin.
Tamam, sen kapağını aç şimdi, hazır değil.
Kapak sesi, kapak sesini çok seviyorum.
Hadi.
Ha. O da ses çıkmadı. Hadi.
Hadi başlıyoruz. Hadi koy kapağı artık hadi ya. Ay çok uyuşuksun.
Bu bunun içine girmez ki ile. Bana tatlı kaşığı verin ya.
Kaşığı.
Tatlı kaşığı verin.
Tatlı kaşığı. Bir, iki, üç.
Başla. Başla.
Ne?
Ha.
Ne bu?
Ya yiyemeyeceğim şeyi niye ben kaybedeceğim şeyi yiyorum ya? Yiyemeyeceğim.
Hmm.
Şöyle bir kaşık alsam.
Hmm.
Şöyle. Yiyorum. <laughs> Hızlı ye hızlı. Ay çok çirkin. Ben yiyemem dedim size. Yiyemem. Ee, eh, eh.
Ben bitireceğim.
Sen de acından ölüyormuşsun. <laughs> Islak mendil. Yani hiç yemedim. Ben hiç yemedim. Sadece ağzıma soktum ve geri çıkardım. Başka çarem yoktu çünkü. <laughs> Kusura bakmayın. Son beş saniye.
Bitti.
Son beş, dört, üç. Hasan yesene. iki, bir, yedi. yedi vallahi yedi. Şuna bak. Sanki arkasından koşturan var.
Göstereyim mi?
Neyini göstereyim?
Ha, bitti. <laughs> Kaldırıyorum bir.
Dur.
Allah'ım ne olur.
beş lira olsun. beş lira.
Sen kazandın ama bak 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 ben ne kazandım? Sen elli lira kazandın.
Sen niye yiyorsun da? Niye yiyorsun? Annen iki yüzlü kaptı, sen cips yiyorsun. Hayret bir şey ya. Allah Allah.
Hop hop ne oluyor?
Ne oldu? Ne oldu?
Verir misin?
Ne oldu?
Bırak çıkar bak, ellerim yağlı.
Neyi çıkarayım? Neyi çıkarayım?
Çıkar çabuk.
Neyi?
Ya çıkar hayat.
Neyi? Neyi?
Parayı çıkar.
Ha, oraya yanlışlıkla girdi.
Çıkar bak, tükürdün zaten oraya, bak daha laf etmedim ona ben. Tükürdün, insan yemekte tükürür mü?
Bu bir şey söyleyebilir miyim?
Nimet o. Heh.
Bu parayı buraya nasıl girdi?
Nasıl girdi? Bırak, koy çabuk oraya.
Hasan?
Koy çabuk, geri ver. Geri ver.
Yeter artık, sen yedin artık.
Aa.
Oo, ah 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 ah.
Veriyoruz, veriyoruz, veriyoruz. Geri veriyoruz. Bak haksızlık yok. Ben de benimki bende değil mi?
Diğer ürün gelsin, diğer yiyecek gelsin. İnşallah o, o cipsin peşinde. Gelsin de bu sefer ben yiyeceğim. Bu sefer sıra bende. Ben yiyeceğim. Değil mi Hasan?
Görsün. Şimdi ben yine yiyeceğim.
Sen mi yiyeceksin, ben yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Bir daha sakın ama tükürme. Yani böyle bir şey olmaz.
Ben tükürmedim. Bak ne yaptım biliyor musun? Ağzıma attım. Tadı gelince aynı şekilde. Yani ha kaşıkla oraya dökmüşüm, ha ağzımdan dökmüşüm.
Olmaz. Ilırı yapıyorsun böyle çıkarıyorsun. Ben yemek yiyorum orada.
Ama ben sana yemeyeceğim dedim. Zorla ye dedim.
Ama beni de etkiliyorsun. Ya ben de kussaydım.
Şuna bakar mısın? Oğlum yarış yap.
Oğlum yarışta yemiyorsun, sonradan yiyorsun sen de ya. Annem kazansın diye yemedin değil mi?
Tamam. Tamam.
Hmm.
Sonraki yiyeceğimiz gelsin.
Sence ne var sende?
Ya bende var ya gene bebek var ya.
Bende genç var kesin. Allah kahretsin.
Genç bende.
Yetiş.
Hasan gene bebek, gene yırttın lan. Öp babayı.
Bak bir daha sakın tükürmek falan yok.
Genç iyidir. Tükürürüm.
Genç miydin lan?
Ben sana bak yemeyeceğim dediğimde yemeyeyim. Çünkü kazanamayacağım. Niye yiyor?
Hayır, hayır öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
O zaman tükürürüm.
Tükürmek de yok, saçmalama ya. Saçmalama. Yiyemeyeceğiz dedik, para da almadık, yiyemedik de. Ama sonuçta yedik, çaba gösterdik ona. Bir denedik.
Ben ben çaba göstermek istemiyorum.
Sen yutmadın, yutmadın.
Hasan açtı. Hasan'da bisküvi var, makarna.
Ben
Ya şansa bak ya.
yani bu biraz ee, zararlı bir şey ama böyle oyun için yiyeceğiz artık şimdi.
Zararlı bir şey mi?
Yani öyle.
Hep yiyorsun. Niye kameralar oynuyorsun şu an? Hep yiyorsun.
Ya sussun ya. <laughs> Bir, iki, üç.
iki, üç.
Limon yok muydu ya? Limon. Limon, limon. Hmm.
<laughs>
Niye bitiriyorsun, hepsini atıyorsun? Biz tek tek diyoruz ya. Hepsini aynı anda mı açtık, ağzımıza attık ya?
Hasan daha yarısındasın.
Aç. Ne var? Oo! Boşa yedin ya. Boşa yedin. Niye hepsini ağzına atıyorsun ki? Niye atıyorsun yani? Ne, ne centilmenlik yapıyorsun ha? Allah'ım ya.
Bu, bu niye konur ki? Bunu hiç koyma. Hiç koyma bunu. Bunu özgür bırakıyorum. Sen artık özgür bir parasın, tamam mı? Kimseye ait değilsin. Hadi git. Özgürleş. Dünyayı gez, tamam mı bir lira? Hadi.
Allah aşkına bak bunu da al. Al al bunu da.
Gitti vallahi gitti. Bay bay.
Ama yemeseydin böyle yapıyorsun işte. Allah'ın sopası yok işte, görüyorsunuz değil mi? bir lira için bütün makarnayı ağzına attı ve Halil sade makarna sevmez.
Hayatta yemem.
Yemez. İlla ona yoğurtlu olacak. Öyle öyle yemez o onu.
Ben bunu saymıyorum.
Saymak, saymamak yok, öyle bir şey yok. Kim yaptı?
Sen, sen, sen iki yüz lira alıyorsun, ben bir lira alıyorum.
Ben yedim.
Hak mı bu?
Hak tabii ki de, oyun bu. Oyun bu. elli lira sen aldın, ben hiçbir şey almadım. Sen de elli lira aldın. Sen yemedin zaten. Ne yedin ki sen?
Makarna yedim be.
Tükürdün yani, sen yemedin.
Sırf karbonhidrat, sırf göbek şişirdi beni.
Saçmalama, sen hiçbir şey yemedin. Her şeyi ben yemedim mi?
İnşallah. İnşallah bu sefer, inşallah bu sefer yüksek para olur da bu sefer ölümüne yiyeceğim.
Koca lahmacun yedim.
Ne çıkarsa yiyeceğim.
Tamam.
Ne yer olursa yiyeceğim.
Ama bu son olsun. Anlaşalım, bu son olsun.
Tamam, bu son olsun. Tamam.
Bu son. Sonuncu oyunumuzu yapıyoruz. Sonuncu yiyeceklerimizi.
Geçelim.
Sen bebek misin, genç misin, yetişkin misin?
Bebek.
Bebek. Bebek.
Hasan'a büyük ihtimal biraz kıyak yapılıyor ama gene bebek mi geldi? Bak bakayım. Bak gene bebek. Hasan.
Genç! Genç! Yaşasın! <laughs>
Yetişkin ne olabilir ki? Artık ne olabilir ki ya? De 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 bak.
Bu nasıl bir çek ya? Bu nasıl bir çek? Ben fazla asitli içecek içmeyi sevmiyorum ki.
Hasan bir dakika daha başlama. Hasan gene sana kıyak. Gene sana kıyak. Hasan'a kıyak.
Süt.
Bekle.
Hasan'a süt.
Bekle. Süt. Ben ne bu?
Ama biberondan çekiş gücü az olduğu için o, o ihtimal var yani.
Ihlamur. Ihlamur. Ben ıhlamuru da içmem ki. Şekerli mi ki bu?
Açıyorum ben. Ben ne bileyim. Bunu içince şişeceğiz.
bir iki üç.
Saçmalamayın ya. Bekleyin beni.
Bitti.
Ay, şuramda kaldı.
Üf. Ben içmeyeceğim. Of.
Benimki bitmez ama bu haksızlık ya.
Bu sen ne içmemişsin ki? <laughs>
Asitle öyle içilmiyor ki lıkır lıkır. Su olsa içerim.
Allah'ım bu sefer bu sefer beş milyar çıksın inşallah. Hadi ya Rabbi. Tın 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 tın.
Açma, görmek istemiyorum. Açma.
Neden? Ben alacağım.
Açma.
Ben alacağım ama.
Ya çok alırsa? Ya benden çok alırsa?
Tın tın. Tın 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 tın.
Kapat.
Vallahi merak ediyorum. Bir dakika bırak beni ya. Tın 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 tın. Tın tın.
Bu ne lan? Al senin olsun. <laughs> Ben de elli lira falan sandım. beş lira ne ya? beş lira nedir ya? Aşkım ağla. Bununla sen ne al biliyor musun? Hayatım. on dört Pro Max falan al kendine.
Şununla mı on dört Pro Max?
Evet hayatım. Boşu boşuna içtin. Burnunu kapattın bir de böyle lukur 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 içtin bunu ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Hiç tat almadım. Su gibi içtim.
Aşkım kıyamam. Bak bak. Hazır mısın? Gözün para görsün. Dönönün, dönönün. Ben kazandım.
Şöyle yapalım.
Bir şey diyeceğim.
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım.
Yap.
Bende iki tane para var. Sende bir tane. Al. Al al al.
Olmaz ya, saçmalama. Ben onu küçükken kardeşime yapıyordum.
Al al. Daha çok. Al al.
Ben onu küçükken kardeşime yapıyordum ya.
Hasan sende ne var?
Bu niye hiçbir şey kazanmadı ya?
Süt varmış.
Sen niye hiçbir şey kazanmadın oğlum? Niye kazanmadın? İçtin mi?
Kısa günün kârı elli beş lira, Allah bereket versin. Bir dahaki yarışta bunun ikincisini çekeceğiz zaten. Ne zaman çekeriz bilmiyorum. O zaman ne olursa olsun yiyeceğim. Elbet o iki yüze denk geleceğim. yüze de denk geleceğim.
Sen.
O, o ikisine denk geldim mi tamam beş yüzde kapatacağım bugün.
Sen yiyebileceğini mi düşünüyorsun?
Evet.
Sen asla yiyemezsin.
Görürsün.
Asla böyle çirkin bir şey olsun yiyemezsin. Sen kusarsın.
Görürsün.
Gördük.
Görürsün.
Gördük. Görürsüne gerek yok. Görmedik mi? Gördük. Bebek mamasını, kavanoz mamasını tükürdü.
Tamam, onu, onu bir dahakinde görüşürüz. Onu bir dahaki videoda görüşürüz onu. Tamam mı?
Tamam, göreceğiz bakalım.
Okey mi?
Okey. Bir dakika, ben şimdi bir de tebrik alkışı istiyorum.
Ben de ikinci olma alkışı. Hasan'ın süt içişini alkışlıyoruz. Sen de alkışla, sen de alkışla, sen de alkışla. Parayı bırak, her şey para değil. Alkışla, alkışla.
Acaba.
Yok, her şey, onun için her şey para. Okey.
Okey. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Ben şunu merak ediyorum. Bu videoda şu konsepte kim hak etti? Kim hak etti? Yani ben elli beş liranın hakkı benim mi yoksa iki yüz lira hile? Ya kimin hakkı? Bu kimin hakkıydı bu oyun ya? Bana bir Allah aşkına.
Benim hayatım, gördük işte, hakkımı aldım.
Yok. Yor, yor, yorumlarda belirtin. Sadece tek istediğim bu. Beğendiyseniz de beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videomuzda görüşürüz arkadaşlar.
Aboneyim abone, biletlerin cebinde, parayla aldım bileti, hadi gidiyoruz biz.